Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim birçoğumuzun mutfağında sürekli pişirdiği yayla çorbası. Ama bu yöntem annemin tarifiyle arkadaşlar. Çocukluğumuzda hep bu şekilde yapardı ve de çok güzel oluyor. Daha fazla sizi bekletmeden bakalım annem yayla çorbası nasıl yapıyormuş. Uygun bir tencereyi ocağıma alıyorum. Ocağın altı yanmıyor arkadaşlar. Yarım kilo ben ev yoğurdu kullanıyorum ama arzu ederseniz hazır yoğurt da kullanabilirsiniz. 1 adet yumurtanın sarısı, 1 çay bardağı pirinci yıkadım güzelce, onu da ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı tepeleme dolusu un, bir de yemek kaşığının ucuyla şöyle unu ilave edip bir çırpıcıyla un iyice dağılana kadar çırpıyorum. Böyle içerisinde un topaklı kalmasın, ona dikkat edin lütfen. Bu şekilde iyice çırpın. Yoğurdu çırptıktan sonra içerisine ben ölçü olsun diye tam ölçülü olması için 1 litrelik kavanozla 1 litre su koydum. Bir de 1 litre kavanozun 1/4'ü kadar, yani yarısının da yarısı kadar su ilave ediyorum. Normal su, öyle sıcak falan değil ama daha çabuk kaynamasını istiyorsanız sıcak su da koyabilirsiniz. Pirincin pişmediğini falan düşünmeyin arkadaşlar. Ve sürekli karıştırıyoruz. Böyle fokur fokur kaynayana kadar, yoksa kesilir. Oraya lütfen çok dikkat edin. Pirinç çok rahatlıkla pişiyor. Sakın aklınıza pişmediğini falan getirmeyin. Zaten karıştırırken o bir 10 dakikada kaynatıyoruz. O sürede pirinç çok rahatlıkla pişiyor. Önceden herhangi bir pirinci ıslatmıyorum. Sadece birkaç suyla yıkamanız yeterli. Çorba orada kaynamaya devam etsin. Ben küçük bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı dolusu tereyağını alıyorum. Güzelce yağı eritiyorum. Eriyen yağın içerisine 2 tatlı kaşığı dolusu nane ilave ediyorum. Naneyi şöyle hafif yakıyorum. Çok olmadan, böyle çok aşırı da yakmayın. Yanık bir tadı olur arkadaşlar. Hemen ardından ocağı kapatıp çorbanın üzerine döküyorum. Her zaman yaptığım gibi tavaya muhakkak birazcık çorbadan koyup nane ve yağı ziyan etmiyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Hemen ardından birazcık tavanın içerisine su koyup o tavada kalan naneyi de alıyorum. Çorbanın içine katacağım. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Tuz tamamen damak tadına göre değişebilir. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık ocağın altını kapatıyorum.
Kıvamı çok güzel oldu. O biraz da bekledikçe koyulaşır arkadaşlar. Çok su katmayın. Kıvamını görüyorsunuz. Yakından da size böyle ayrıntılı gösteriyorum. Çorbayı şimdi artık bir servis tabağına alıp sunuma geçeyim. Bu lezzetli güzel çorbayı muhakkak deneyin arkadaşlar. Hem daha kolay, pirinç de gayet güzel bir şekilde pişiyor. Çorbayı böyle doldurup size sunum yaparken ben videomu burada bitireyim. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Seval_mutfakta olarak takibi alabilirsiniz. Orada da günlük mutfağımda pişirdiğim yemeklerim ve gün içinde geçirdiğim vakitleri paylaşıyorum. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ufak da olsa bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.